Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan doğasıyla, kültürüyle, Mevlana'sıyla ünlü olan bir ilimiz Konya'dan tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda özellikle de hanımların, hatta kız çocuklarının bile daha çok dikkatini çekecek olan bir işletme sahibimize tanıştıracağım sizleri. Muazzam ürünler, muazzam takılar, aynı zamanda da her biri uzun ömür garantili diyorum sizlere. Abdülkadir Baykal Beyefendi ile beraberiz. Abdülkadir Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz mağazamıza.
Hoş bulduk. Bizleri burada bu güler yüzünüzle, aurası yüksek ekibinizle karşıladığınız için teşekkür ederiz sizlere. Ben ekran başındaki izleyenlerimi daha fazla bekletip heyecanlandırmadan doğrudan sorularıma geçip sizleri tanımak istiyorum. Kaç yıldır sektördeyiz, ne gibi hizmetler veriyoruz? Biraz bunlardan bahsedelim. Sonra da ürünlerimize geçeceğiz.
Tabii ki. Bir buçuk yıldır bu sektördeyim. Aslında yeniyim. Ee, ama e, biraz da hızlı çalışarak sektöre hakim olmaya çalışıyoruz. Güzel ürünler. Çünkü moda e, artık Türkiye'de de öyle. on beş güne bir değiştiği için sıkı takip etmek gerekiyor. Yeni trend ürünleri takip edip mağazamızda Konyalı müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Bu şekilde bir hizmet gerçekleştiriyorsunuz burada. Envai çeşit ürünlerimiz, muazzam geniş yelpaze ürünlerimiz burada var. Neler var, neler sunuyoruz tüketiciye?
Bizim e, genelde ürünlerimiz garantili gruba giriyor. Yani takılarda hani imitasyon e, çok tercih etmiyoruz. Ürünlerin birçoğu e, garanti veriyoruz kararma konusunda, renk atma konusunda. Ürün çeşitliliği, e, çanta var. E, aksesuar adına işte altın kaplama ürünlerimiz var, yüzüklerimiz var, bilekliklerimiz var, kolyelerimiz var, anahtarlık çeşitlerimiz var, şapkalarımız var. Yani aksesuar adına envai çeşit mağazamızın emziğine kadar, çocuk emziğine kadar, suluğuna kadar hepsi mağazamızda bulunuyor.
Burada aksesuar adına ürün, geniş bir ürün yelpazesine sahibiz. Peki bu ürünlerimizden iki tane aldım ben ve onlarla alakalı biraz detaylandırmak istiyorum. Kaplama, yani altın kaplama ürünlerden bahsettik. Altın kaplama ürünlerin özelliği nelerdir, nelere dikkat etmeliyiz? Bize olan garantisi nedir? Biliyorsunuz biz hanımlarca altını çok severiz. Ama sevdiğimiz bu altınlarda da her zaman orijinal altınları da takmak yerine bazen sırf gösterelim, onları biraz böyle sallayalım diye tabii ki de kaplama olanlara da yöneliyoruz. Nelere dikkat etmeliyiz? Bu kaplamalar ne şekilde üretilir?
Şimdi bizde e, garantili ürün olarak bir altın kaplama var. Bir de rodyum kaplama dediğimiz ürünler var. Altın kaplamalarda metali pirinç üzerine altın kaplama ürünlerimiz. Pirinç olduğu için kararma yapmıyor. Zaten bunun iki yıl garantisi var. Garanti belgesiyle teslim ediyoruz. Herhangi bir problem yaşadığınız zaman bahanesiz şekilde garanti. Hani müşteri aldıktan sonra geldiği zaman işte yok kremdeymiş, deterjan, öyle bir şey yok. Bahanesiz garanti. Direkt değişimini sağlıyoruz. O konuda hiç problem yaşamıyor. Altın kaplamalarda birebir zaten altın modelinin aynısı. Gerçekten şimdiki ustalarımız aynısını çıkartıyorlar. Altın bilezik olsun, bileklik olsun, kolye modelleri. Tabii altın fiyatları da yükselince bayanlar altın kaplamaya bu aralar biraz rağbet gösteriyor.
Ayrıyeten rodyum kaplamalar da öyle. E, dayanıklı ürünler. Garantiyi de veriyoruz. Yani hiç problem yok. Bizden aldıkları üründe herhangi bir sıkıntı yaşadığı zaman direkt getirdiği zaman değişimini sağlıyoruz.
Özellikle de bu hanımların şu zamanda altın fiyatlarının yükselmesiyle bir giriş yaptığınız için oradan devam etmek istiyorum. Hanımlar diyorum, burada bütün altınlar hatta yani gramajına göre de aynı şekilde ağırlık. Şu anda izleyenlerimiz de görüyorlardır ürünleri, çeşitleri, o işlemeleri. Elinize aldığınızda da ağırlığını hissediyorsunuz. Yani orijinal bir altından tek farkı orijinal altın olmayışı diyoruz biz burada.
Evet, evet.
Peki o diğer kaplama ürünümüze gittiğimizde, e, onda neler var? Mesela nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Biraz onlarla alakalı bir bilgi verebilir misiniz?
Şimdi e, altın kaplamayı bahsettik zaten ama rodyum kaplamalı ürünlerde taşları zaten tamamen zirkon, e, gümüş taşı. Ürünler tamamen detaylı şekilde e, işlenmiş. Modeller de e, hakeza çok güzel. Ve su, sabun hiçbir şeyden etkilenmiyor. Kendimiz de kullanıyoruz, elemanlarımız da kullanıyor. Müşteriler zaten çok memnun. Ha, sorun yaşanılmıyor mu? beş yüz üründe birinde ikisinde olabiliyor çünkü kaplama sonuçta. Ama o sorun yaşandığı zaman direkt müşterimiz getiriyor. Direkt aynı ürünle değişim yapabiliyoruz. O konuda hiç mağdur etmiyoruz. O yüzden ürüne güvendiğimiz için biz de müşteriye doğru bir şekilde garanti vererek hiç sıkıntı yaşatmıyoruz.
Burada onların bütün desteklerini sizler de sunduğunuzu söylemiştiniz. Röportaj öncesindeki sohbetimize biraz değinmek istiyorum ben. Bakıldığında şu anda Konya bölgesinde hizmet veriyorsunuz ama Konya bölgesinde iki şube olarak çalışma yapıyorsunuz. Farklı şube açma hedeflerimiz, niyetlerimiz var mı? Ürünlerimizi daha fazla genişletmeyi düşünüyor muyuz? Ne gibi çalışmaları hayata geçirme planınız var?
Ee, Konya'da iki büyük A V M'de mağazamız var. Ee, pandemi süreci tabii e, herkes etkiledi. Biz de aynı şekilde. E, ileriye dönük e, büyütür müyüz, büyütmez miyiz tabii sürece bağlı. Ama e, kendi mağazalarımızda şu an ürün çeşitliliğini artırarak müşteri memnuniyetini, özellikle bizim en e, birinci kuralımız müşteri memnuniyeti. Müşteri memnuniyetini sağladıktan sonra e, en iyi şekilde tabii ki yani sadece Konya değil Türkiye'ye bu ürünleri e, müşterilerimizle buluşturmayı istiyoruz.
Peki sizler gibi aynı şekilde buradan alışveriş yapmak isteyen izleyenlerimiz sizlere ulaşmak istediklerinde nerelerden takip edecekler, nerelerden iletişime geçecekler sizlerle?
Tabii ki hem Instagram adresimiz bulunuyor. Sayfamızın adı She's Aksesuar Konya. Ee, sayfada ürünleri detaylı şekilde paylaşıyoruz. Tabii farklı ürünler görmek isteyen müşteriler, orada WhatsApp numaramız da var. Oradan aradıkları zaman canlı bir şekilde mağazamızı sanki gelmiş gibi buradaki ürünlerin hepsini tanıtıp müşterilerimize kargo e, aracılığıyla ulaştırabiliyoruz.
Evet hanımlar, özellikle de en güzel izleyenlerimiz görmüş olduğunuz gibi sizlere yapmış olduğu bu güzel sunumla birlikte bizlere vermiş olduğu kıymetli vaktiyle bütün ürünleri, bütün aksesuarları A'dan Z'ye her şeyinizi alıp alabileceğiniz, takıp takıştırabileceğiniz bir işletme ismiyle tanıştırdım sizleri. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Konya'da tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.